Merhabalar arkadaşlar, Kripto Furky Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir airdrop paylaşmayacağım. Fakat bugün sizlere hayatınızda öğrenmeniz gereken en önemli detaylardan, en önemli programlardan bir tanesini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Magnum hem AVAX hem Ethereum hem Binance Smart Chain hem de Solana ağında işlem yapmanızı sağlayan, yani DEX'te işlem yapmanızı sağlayan bir bottur arkadaşlar. Bu botun kullanımı ücretsizdir. Ücretsizdir dediğim arkadaşlar, yani işlem yaptığınız zaman sizlerden küçük bir komisyon kesiyor. Öncelikli olarak Magnum'u 3 tane yerden kullanabilirsiniz. Hem cep telefonunuzdan mobile application olarak bakın alt tarafta görmüş olduğunuz gibi Google Play'den ve App Store'dan indirerek, isterseniz web siteye girerek, ama botların en güvenilir kullanım yeri olan Telegram üzerinden biz bunu kullanacağız. Gelin şimdi sizlere teker teker nasıl kullanmanız gerektiğine dair bir kılavuz hazırlayacağım. Kendi bildiğim konular dahilinde sizlere kısa nasıl alım satım yaparsınız, nasıl limit order kullanırsınız veyahut da örnek veriyorum, bir coin aldınız şu şekilde. Siz uyurken arkadaşlar bunu tabi normal CEX borsalarında, yani MXC, Binance tarzı yerlerde emir kurup satabiliyorsunuz fakat buralarda satamıyorsunuz. Ama bu bot burada sizin satmanızı sağlayacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelin sizlere bunu nasıl yaparız, botu nasıl kurarız bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar aşağı bırakmış olduğum linki kopyalayıp tarayıcınıza yapıştırdığınız zaman da sizleri böyle Telegram ekranına karşılayacak arkadaşlar. Şimdi telefondan da aynı şekil, bilgisayardan da aynı şekil, fakat ben kaydı daha kolay yapabildiğimden dolayı bilgisayardan yaptım. Arkadaşlar buradan öncelikli olarak bizden gruplarına katılmanızı istiyor. Buradan kanala katıl dedim. Tekrardan geri geldim arkadaşlar. Duyuru grubuna da katıl diyorum arkadaşlar. Buradan da kanala katıl diyorum. Geri diyorum. Tekrardan main menüye basıyorum arkadaşlar. Şimdi bizim ilkin kendi cüzdanımızı buraya bağlamamız lazım arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacağız? Bunu sizlere göstereyim arkadaşlar. Öncelikli olarak Wallet Manager Bot'a tıklıyorsunuz en alt sekmeden. Bu botu başlatıyorsunuz arkadaşlar. Main menüye başlıyorsunuz. Bakın burada iki tane seçenek var. Birincisi yeni bir cüzdan açmamızı istiyor. İkincisi Import Wallet diyor. Arkadaşlar ben Import Wallet diyorum. Çünkü ben alım satım veyahut da gönderim işlemlerini yapmak için ayrıyeten de MetaMask'ı kullandığımdan dolayı Import Wallet benim için daha kullanışlı hale geliyor. Şimdi arkadaşlar Import Wallet'a basıyorum ben. İsterseniz orada Create Wallet diyorsunuz. Oradan da size yeni bir cüzdan kelimeleri veriyor ve cüzdan adresinizi veriyor. Ona gönderim yapabilirsiniz. Şimdi bizden cüzdana vermek olduğumuz ismi istiyor. Ben burada cüzdanıma Furky ismini koyuyorum.
Hangi ağda seçecek olmanızı istiyor arkadaşlar. Ben buradan hangisini ekleyeyim? Avax ağını ekleyeyim arkadaşlar buradan. Tekrardan şimdi buradan bizden key kelimelerini istiyor arkadaşlar. Kelimeleri değil daha doğrusu. Private key istiyor. Şimdi biz bunu nereden alacağız? Telefondan da aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. MetaMask'a girdikten sonra bakın MetaMask'ta cüzdan ismi oluyor bakın şurada. Telefonda da aynı şekil gözükür. Trust Wallet'ta da bunu aynı yerlerden yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan buna tıkladığınız zaman burada cüzdanınızın olduğu kısımda 3 çizgiye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hesap bilgilerine tıklıyorsunuz. Bakın burada özel anahtarı göster tuşu var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Daha sonradan şifremizi giriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın burada özel anahtarınız cüzdanınıza ve parolanıza tam erişim sağlar diyor. Bunu basılı tutuyorum. Bakın şurada şöyle random harfler ve kelimeler verdi. Bu bizim private key'imiz arkadaşlar. Biz bunu buradan kopyala tuşuna basıyoruz. Buraya geliyorum arkadaşlar. Buradan bunu yapıştırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi cüzdan bağlandı. Furky isminde şurada çıkıyor. Ben tekrardan bekliyorum arkadaşlar. Niçin bekliyorum? Bakın MetaMask cüzdanı EVM ağı olduğu için biz bu cüzdanı hem Binance Smart Chain'de hem Ethereum'da hem de AVAX C-Chain ağında kullanabiliriz. Yani Solana ağı içinde ayrı algoritma var. Onu da yine Phantom üzerinden veyahut da Solflare cüzdanınızdan aynı şekilde alıp buraya bağlayabilirsiniz. My Wallet. Evet arkadaşlar. Şimdi benim burada görmüş olduğunuz gibi My, Ethereum, BSC, AVAX, yani bir cüzdan bağladığınız zaman üçü de aynı zamanlı olarak bağlanıyor. Ama sadece aralarında farklı olan Solana. Solana'yı da yine aynı şekilde Phantom cüzdanınızdan private key'ini kopyalayıp buraya yapıştırarak yeni bir cüzdan oluşturabilirsiniz. Şuna basıyorum arkadaşlar. Bakın burada benim cüzdan adresimi gösteriyor. 0x'e başlıyor, 45'te bitiyor. Bakalım doğru cüzdan mı? Evet arkadaşlar, bakın. MetaMask'taki cüzdanımın aynısı buraya bağlandı. Şimdi benim burayla işim bitti arkadaşlar. Ben ne yapmam gerekiyor? Tekrardan Magnum Trade Bot'a gelmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar sizlere çok kolay şekilde nasıl yapmanız gerektiğinize dair her şeyi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Snipe nedir? Örnek veriyorum, yeni bir token çıkacak. Yani likidite eklenecek ve Fair Launch zamanında erkenden erişim sağlamak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Gelin sizlerle birlikte PinkSale üzerinden ön satışı olan daha herhangi bir likiditesi eklenmemiş bir malzeme bulalım arkadaşlar. Örnek veriyorum, şunlardan bir tanesine ben gireyim. View diyeyim şuna.
Arkadaşlar bakın, token'ın kontrat adresini kopyalıyorum. Yani bu sizlerin de herhangi bir takip ettiğiniz mal olur arkadaşlar. O malı snipe kurmak istersiniz. Erkenden almak istersiniz. Onun için de arkadaşlar hangi ağda olursa olsun Ethereum, Binance Smart Chain, Avax ve Solana. Siz buraya hangisini kontrat adresini atarsanız zaten o ağda işlem görecek. Bot otomatik olarak hangi DEX havuzunda olduğunu veyahut da hangi ağda işlem gördüğünü otomatik algılıyor. Şimdi kontrat adresini buraya yapıştırdığım zaman arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi Binance Smart Chain'de PancakeSwap'ta likiditesi ekli olan bir mal. Fans isminde. Buna eğer snipe atmak istiyorsanız arkadaşlar ne kadarlık almak istediğinizi söylüyor. Ben diyorum ki buna 0.5 BNB almak istiyorum arkadaşlar. Veyahut da bakın aşağı tarafta ne kadarlık almak istiyorsunuz diyor. Ben buraya 0.1 BNB yazabilirim. 0.1 yazdım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da tip ayarı çıkıyor arkadaşlar. Tip ayarı nedir? Snipe atarken bir token'da öncelik almanız için, yani çünkü siz tek başınıza orada o malı snipe atmıyorsunuz. Sizle birlikte snipe atan birkaç kişi daha olacağından dolayı siz bu miktarı ne kadar yükseltirseniz ona göre fazla alırsınız arkadaşlar. Bundan da sniper'ın ne yapalım? 0.1 alım için 0.05 yapalım arkadaşlar. Tekrardan enter dedim. Bakın görmüş olduğunuz gibi benim burada snipe işlemimin açık olduğunu gözüküyor. Fakat benim cüzdanımda şu an bakiye olmadığından dolayı bu kapalı gözüküyor. Ama sizin cüzdanınızda bakiye varsa otomatik olarak snipe emri gelir. Eğer ki o emri tekrardan iptal etmek isterseniz de aşağı tarafta delete amount tuşuna basarak snipe işleminizi iptal edebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gelelim sizlerle birlikte nasıl alım satım yaparız. Diğer işlemlere bahsedeyim. Bakayım hangi işlemlerimiz varmış bizim tekrardan. Start diyeyim. Main menu. Evet, auto snipe tamam. Bakın burada copy trade var. Copy trade ne işe yarıyor arkadaşlar? Örnek veriyorum, sizin takip ettiğiniz bir fenomen vardır. Onun cüzdan adresini kopyalayıp bu copy trade'e yapıştırırsanız siz uyurken dahi o adam hangi işlemleri yaparsa yapsın siz o cüzdanınıza o cüzdanın hangi alım satım işlemlerini yaptığında otomatik olarak burası da aynı işlemleri yapacaktır. Ben bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Aşağı tarafta bakın buradan bekleyen işlemler var. Yani burada açıkta limit order işlemleriniz varsa buradan takip edebilirsiniz. Şu kısım arkadaşlar kar zarar. Mesela 100K'dan aldığınız bir mal var bot üzerinden. Mal 150K'ya geldiğinde burada %50'lik bir kar oranı gözükecek. Yani malzemeleri olarak. Örnek veriyorum. Bitcoin'de %50 kar etmişim veyahut da ikinci işlemin Ethereum'dan %30 kar etmişim veya zarar etmişim. Onları gözebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi Bizim buradan Settings'e tıklamamız lazım arkadaşlar. Buradan ne yapacağım arkadaşlar ben? Tekrardan Safety Settings'e basıyorum arkadaşlar. Buna bastığım zaman arkadaşlar buradan slippage yazıyor bakın. Slippage'a tıklıyorum. Slippage ayarlarınızda da nasıl olması gerektiği arkadaşlar. Ethereum'da arkadaşlar bunu %6 yapın sürekli olarak ve burada aynı şekilde anti-MEV'i açık tutun. Ethereum'da %5 yapabilirsiniz arkadaşlar. Binance Smart Chain'de %100 kalabilir. Avax'ta da %100 kalabilir. Bunun pek bir önemi yok. Çünkü token'ın slippage'ı kaçsa ona göre işlem yapıyor zaten. Burada sadece max slippage'ı ayarlıyoruz biz. Yine 100 yapsanız dahi eski slippage'dan alacak arkadaşlar. Şimdi çok fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cüzdan adresini yapıştırdıktan sonra bakın karşımıza şöyle bir mal çıktı. GAO token alım işlemi. Bakın burada toplam arzı veyahut da diğer bilgilerin olduğu bir bölüm var arkadaşlar. Buradan market cap'ini, slippage'ını falan her şeyini görebiliyorsunuz. Tax'ını. Buradan chart'a basıp token'ın chart'ına da gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Her şey çok manuel olarak hazırlanmış. Yani çok kolaylık sağlıyor arkadaşlar alım satım işlemi yaparken. Bizler buradan ne yapıyoruz arkadaşlar şimdi? Örnek veriyorum. Ben bundan alım yapmak istiyorum. 0.1 AVAX'ı seçiyorum arkadaşlar. Eğer ki aşağı tarafta bakın Buy Now var. Ben Buy Now'a basarsam şu anki fiyattan otomatik olarak hızlı şekilde alacak. Yani siz normalde bir Trader Joe sitesinden alım satım işlemi yaparken yaklaşık olarak 1 dakika gibi bir süre zarfı kaybediyorsunuz. Fakat Magnum'da işlem yaparken Telegram botunda 1 saniyede, yani işleminizi 1 saniyede gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Oraya internet yavaşlığı oluyor, başka türlü olaylar oluyor veya önünüze M-bot geçiyor. Hızlı işlem yapamıyorsunuz ama bot bu konuda sizlere çok büyük bir avantaj sağlıyor. Ben buna Buy Now'a basarsam şu anki fiyattan alır. Şu anki fiyatı da ne bunun arkadaşlar? GAO Token 4.89 milyon market cap'i var arkadaşlar. Buy Now'a bastığım zaman o fiyattan alacak. Bakın şu an cüzdanımda para olmadığından dolayı ben bu işlemi gerçekleştiremedim. Error verdi. Sil şunu. Bakın arkadaşlar şuradan refresh yapayım bir. Ben bunu tekrardan 0.1 AVAX alacağım. Ama diyorum ki ben buradan limit order'a tıklıyorum arkadaşlar. Limit order'da da şöyle bir sekme açıldı alt tarafta bakın. Eğer ki token şu anki fiyatından %20 düşerse otomatik al seçeneği açılıyor. Şuna bastığım zaman. Şu an bu işlemim açık arkadaşlar. Yani %20 düşerse GAO token otomatik olarak benim cüzdanım alacak. Yani siz uyurken bile bilgisayarın başında veya telefonun başında olmazsanız bile bunu alacak arkadaşlar. Tekrardan satış yapmak isterseniz de arkadaşlar şuradan sell tuşuna basıyorsunuz. Elindeki bakiyenin yüzde kaçını satmak istiyorsun? Mesela %100'ünü ben şimdi satmak istiyorum. Bu %100 de tikli oluyor. Aşağı tarafta da arkadaşlar limit order'ı kapatıyorum.
Ben şu anki fiyattan bunun tamamını satmak istiyorum diyorum. %100'ünü seçtim. Eğer ki elimde bakiye olsaydı satacaktı. Fakat bakiye olmadığından dolayı hata verdi. Tekrardan eğer ki elimde 1000 dolarlık mal var. Ben bunu limit order şeklinde satmak istiyorum tamamını. Limit order'a basıyorum arkadaşlar. Elimde 1000 dolarlık mal var benim ya. Bu mal otomatik olarak %50 arttığı zaman şuna basıyorum arkadaşlar. %50 arttığı zaman otomatik olarak aşağı tarafta satacak. Fakat benim elimde bakiye olmadığından dolayı şu an o menüye gelemiyorum. Ben sadece sizlere kaba taslak olarak mal nasıl alınır, nasıl satılır bunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Alım satım işlemini de tamamladığımıza göre arkadaşlar tekrardan sizlere hangi konuları anlatabilirim ondan bahsedeceğim. Tekrardan main menu dedim arkadaşlar. Pending Sniper. Burada bekleyen sniperlarımın gösterdiği bir tane tuş var. Bakın burada görüyorsunuz. Bir tane alım işlemim var ama inaktif. Aktif değil. Aktif olması için ne gerekiyor arkadaşlar? Benim cüzdanımda bakiye olması gerekiyor. Eğer demin yaptığım işlem. Edit'e basayım arkadaşlar şuradan. Bakın burada deminki snipe attığım işlemi tekrardan gösteriyor. Buradan delete bot diyorum arkadaşlar. Tekrardan delete bot diyorum. Deminki atmış olduğum snipe işlemi iptal oldu. Arkadaşlar gelin bir deneme daha yapayım sizlerle. DEX Tools'a gireyim. Ben buradan Ethereum'da bir malzeme seçeyim, örnek veriyorum. Ethereum'da Yes token var arkadaşlar. Yes token'ı kopyaladım buradan. Kontrat adresini tekrardan bota geliyorum. Bota bunu yapıştırdım. Bakın görmüş olduğunuz gibi Yes yazıyor. Fiyatı yazıyor. Arzı yazıyor. Market cap'i yazıyor. Bakın botun en güzel olaylarından bir tanesi de şu arkadaşlar. Refresh'e basıyorum. Her bastığım zaman güncel olarak şu market cap fiyatını güncelliyor. Yani ayrıyeten girip buradan price fiyatına bakmanız gerekmeyecek. Bot üzerinden de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve güncel fiyatını gösteriyor buradan sizlere. Ben bundan örnek veriyorum, tekrardan 0.1 Ethereum'luk almak istiyorum. Bota bastım, Buy Now'a bastım. Eğer ki şu an cüzdanımda bakiye olsaydı bir saniye içinde bu alım işlemi gerçekleşecekti. Veyahut da buradan tekrardan sell'e geliyorum. %100'e basıyorum. Tekrardan sell now'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan satmak için şu anda bekliyor tabii ki de. Çünkü cüzdanımda para yok. Bu istediği kadar beklesin, o işlem gerçekleşmeyecek. Otomatik olarak arkadaşlar işlemleriniz gerçekleşecektir. Ve limit order işlemi için tekrardan bir özet geçeyim arkadaşlar. Limit order işlemi için de tekrardan buy now yaptım. 0.1 Ethereum'a bastım. Close. Limit order'a basıyorum arkadaşlar. Diyorum ki şu anki malın güncel fiyatı ne? 47 dolar. Bu %10 düştüğü zaman, %10 düştüğü zaman ne oluyor bu arkadaşlar? 42 dolara falan tekabül ediyor. Ben buradan %10'a bastığım zaman bakın görmüş olduğunuz gibi %10'a geldiği zaman bakın şurada limit order işlemi gözüküyor bakın. Şu kısım var ya.
Ne yazıyor arkadaşlar? Alım işlemi ne kadar alacaksın? 0.1 Ethereum. Hangi fiyattan alacaksın? 42.39 dolardan. %-10 yazıyor bakın. Slippage'ım burada, diğeri burada. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim burada bir açık emrim var. Eğer ki %10 düştüğü zaman bu bot siz bilgisayar başında veya telefon başında olmasanız dahi otomatik olarak alacaktır. Ve bu sizlerin işini çok güzel şekilde kolaylaştıracaktır. Bunun gibi başka botlar da var arkadaşlar. İlerleyen günlerde bunların da tanıtımını, bunların da Türkçe kılavuzunu sizlere anlatacağım. Fakat şu anda hem Avax hem Solana hem Ethereum hem de Binance Smart Chain ağı olarak en çok kullanılan 4 tane blok zincirde işlem yapmanızı sağlayan Magnum Trade Bot'tan başladım. Çünkü bu bot birçok arkadaşımızın işini kolaylaştıracaktır ve diğer uygulamalara girmeden tek bir bot üzerinden bütün cüzdanlarınızda işlem yapmanızı sağlayabilecektir arkadaşlar. Arkadaşlar anlatmak istediklerim bunlardı. Bakın şuradaki işlemim var mesela. Ben bunu nasıl iptal edeceğim? Open Orders'a basıyorum arkadaşlar. Open Orders işlemlerinizi aç anlamına geliyor. Bakın bekleyen işleminiz yok gözüküyor şurada. Eğer olsaydı, örnek veriyorum şu an cüzdanımda bakiye olsaydı buradan gelecekti. Bakın şurada limit order yazıyor. Şu an cüzdanım bekliyor. %10 düştüğü zaman otomatik olarak alacak bu. Ben buradan arkadaşlar Open Orders'a basıyorum tekrardan. Bakın buraya gelmiş olduğunuz gibi emir işlemim geldi. Yani diyor ki burada yes token alacaksın. 0.1 Ethereum'luk bir alım emrim var. Şu fiyattan alacak. Slippage'ım bu. Ayarlar bu. Buradan arkadaşlar cancel'a bastığım zaman tekrardan trade yes'e bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi benim buradaki limit order işlemim iptal edildi arkadaşlar. Ve tekrardan ben burada yeni işlem açabilirim. Ve bu arada bakın görmüş olduğunuz gibi sürekli olarak market cap fiyatı yükseliyor, düşüyor. Yani güncel olarak anlık havuzda ne kadarlık fiyat varsa, hatta şöyle de söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. DEXTools, dexview gibi sitelerde daha yavaş değişiyor fiyatlar. Yani bot üzerinde anlık değiştiğinden dolayı buradaki fiyat en doğru fiyattır. Arkadaşlar anlatmak istediklerim bunlardı. Tabii ki de tekrardan anlamadığınız yerde, kafanızın takıldığı yerlerde sorularınız olursa aşağı bırakmış olduğum Kripto Hisoka grubuna girerek benim ismimi verirsiniz veyahut da başka birinin ismini verirsiniz. Oradan arkadaşlarınızdan yardım istersiniz arkadaşlar. Anlamadığınız yerlerde biz sizlere yardımcı oluruz. Arkadaşlar komisyon oranlarına gelecek olursak buradan sizlere göstereyim. Şurada aşağıda, evet. Bakın tabii ki bu botu kullanıyoruz da babasının ayrına vermiyor. İlla ki bir komisyon ücreti verecek ama çok düşük arkadaşlar. Bakın eğer snipe atarsan, snipe neydi? Bir mal çıkmadan önce biz o malı otomatik olarak alım emri koyuyoruz. Yani malın likiditesi eklendiği zaman en erkenden siz alabiliyorsunuz. Bu işlemi yaparken arkadaşlar 10 dolarlık mı emir verdiniz? 10 doları arkadaşlar ne kadar kesiyor? 6 saat para kesiyor arkadaşlar.
Copy trading fee %0.4, yani 10 dolarlık işleme 4 cent kesiyor arkadaşlar. Manuel alım veyahut da manuel satımda ise arkadaşlar, bunu daha biraz kaba taslak vermek istiyorum sizlere. 100 dolarlık işlemde arkadaşlar, 100 dolarlık işlemde sadece 20 cent gibi bir bakiye ödüyorsunuz. Ve piyasadaki en uygun komisyona sahip bot diyebilirim. Arkadaşlar Magnum'u ben ilk günden beri takip ediyorum ve gerçekten piyasadaki en iyi olacak botlarda bir numara olarak gözüküyor. Tabii ki de bu sonradan çıktığı için önceki botları geçemedi. Kullanıcı sayısı da biraz az. Ama ben gelecekte bu botun daha güzel yerlere geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmından veyahut da Kripto Hisoka grubuna girerek bana bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.